Burada yaptıklarımız. Önce bir parçayı scale ettik, büyüttük. Daha sonrasında şuradan parting lines'la ayrım çizgisi nerede olacaksa ayrım yüzeyi oraya dokunup parçanın açısını, tasarımsal açısını girdik. Buraya küçük bir şey yazabiliriz yani. Parça kalıplanabilirliği okeyse. Sonra split face ve şu seçili. Draft analize tıklayıp OK dedik. Ondan sonra Shut off surface boşlukları kapattı herhalde Türkçesi. Buna girdik. Kendi yalnız seçti. Hepsini tek tek şuraları seçtik. Kırmızı ile yeşilin birleştiği noktalarda. Diki işaretledikten sonra buna da OK dedik. Daha sonra şu ayrım yüzeyini oluşturması için Parting Surfaces'e girdik. İlk olarak çek diyoruz. Burada da bayağı büyük bir şey yazabiliriz. Yani bunun büyüklüğünün hiçbir önemi yok. Kocaman bir şey yazabiliriz. Buna da OK dedim. <clears throat> Daha sonrasında buraya şöyle bir tane sketch çizdim. Sketch seçiliyken şuradan Tooling Split diyorum. Tooling Split ile sonra dişi erkeğe otomatik oluştu. Sonrasında buradaki yüzeylerimin hepsini silebilirim. Bir gerekliliği yok çünkü. Şunu da gizleyebilirim. Bu arada dişimiz erkeğimiz oluştu. Tabii şuradan şöyle mantıklı bir ölçü verilebilir. Ben rastgele çizmiştim onu. Bu tek gözlü de olabilir. Soğuk yolluk da yapılabilir. Tek gözlü gibi düşünelim. Çok küçük bir kalıp olacak ama bakayım 179 fena değil. Bana 196 desem 196. Buradan takozlar var. İtici plakası falan. Yani sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Yandan bakalım. Burası 46 olsun. Burası da 36. Gayet yeter. Altına takoz makoz atmadan da bu ölçü yeterli olur. Bu dayama takozları vardı ya diye. Onu atmadan bu direkt bu halde yapılabilir. Şimdi dişi erkeği oluşturduk. Plastik renklendirelim de belli olsun.
Burada yine ben direkt bağlantı yerlerimi falan çiziyorum. Tezgaha bağlayacağımız yerleri. Ve diğer plakaları. 26 i. 36. Bunun önce parçanın yüksekliğine bakmamız lazımdı. 21. 21, 22 bir plakamız, 17 diğer plakamız. Yine 66 geldi. Takozları da çizdim. Daha sonra bunu çizebilirim. 26 kalınlığında. İtici plakalarını çiziyorum. Bunları da çizdik. Yolluk diskini çizmeyeceğim. Bana çok gerek yok artık. Ama yollu soğuk yolluğu çizeyim. Çünkü böyle bakın, yani çok farklı değil ama olsun. O disk zaten 129 muydu? 120 çapında bir şey oluyor. Diğer iki kalıpla aynı yani artık. Oraya vakit harcamayalım diye diyorum. Mesela 12'lik yolluk vardı burada. Bunu true all diyorum. Ve şununla şunu kesiyorum. Soğuk yolluğum şimdi şeye kadar indi. Parçanın ortasına kadar indi. Daha soğuk yolluk 12'lik varmış en küçük. 12 geldik, tamam. <clears throat> Onu da taktım. Şimdi buradan dağıtılmasını yapacağım.
Göz kararı hani mantıklı olan bir ölçü çiziyorum. Onu da yakında ne varsa yapacağım. Aynen 3 falan. Ya bu tek gözlü olmaz büyük ihtimalle bu kalıp da tek gözlü olsa böyle olurdu. Hani bu büyüklükte bir, daha doğrusu bu büyüklükte yani bu tasarımda bir parçamız var diyelim. Bunu da iki katı büyüklükte böyle yapılabilir. Ama bu kadar gerçekten küçükse iki gözlü yapılır. Mesela fotosel şapkası ve alt kısmını ben iki farklı parça, iki gözlü olarak yaptım mesela. Kenarlarından giriş yapıyor. Böyle de düşünülebilir. Şuraya bir milim verdim. Burası tamam. Şunu seçtim. Ol dedim. Şimdi burada ama şey farklı olacak. 1,5 diyelim. Parça erkek tarafa doğru şey var. Öbürlerinde dişi de hep. Bunun bu tarafta olduğu için aşağı vermemiz lazım. Kesme işini. Çok vermeyelim. 0,4 iyi. Şunu keseceğiz sadece. Gerçi şu şeyi ölçüsüz bırakmayı istemiyorum. Sonradan kafasına göre saçmalayabiliyor. Hani buradan girecek. Çünkü malzeme tarafına doğru açmamız lazım. Bu da tamam. Yani bunun diğer kalıplardan olacak farklılığı ana buydu. Mesela şimdi burada soğuk yolluk geliyor. Şey gibi olur. Hatta çizeyim soğuk yolluğu buraya. Burası böyle. Hadi şu 12 santim. İçindeki o şeyi çizmeyeceğim. Şimdi böyle geliyor. Ama dışarısı nasıl oldu? Böyle. Yani buradan ortası tabii şey konik olarak çıktı buradan plastik. Böyle geldi. Şurada böyle saçma bir şey oluşuyor gibi duruyor. Ben bunun şöyle yapıyorum. Kat kat patlamazsa. Bakalım.
Şimdi ne hata verdi bakalım. Ölçüsü vermiş. Ölçüsü önemli değil. Oradan ölçümüzü vermiş zaten. Bu ölçü böyle kalsın. Tamam. Soğuk yolu da aynı bu şekilde orada işliyorum.
Alo. Ahmet abi nasılsın?
Hmm.
Ucunu da şu aldığımız hazır ürünün hem boyuna getirilmesini hem bu ucunu böyle işliyorum.
İyidir abi, sağ olasın. Abi teknik bir sorum olacak da sana. Sağ olasın. Bu Zendolar var ya. Teknik sorum olacak da sana. Teknik sorum. Sesim geliyor mu? Alo. Sesim geliyor mu şimdi?
Üsttekini cut yaparken bütün hepsini almasak ne olur diye düşünüyorum.
Alo. Sesim geliyor mu? Abi bu Zendolar var ya. Zennor.
İki gövdeyi birden revolve eklemesek de tekini
Onlarda ISO 85 yok değil mi?
Ha, sadece altı da olur, yarım da olur ama hani böyle en efektif malzeme doldurabilecek yolluk usulü bu.
tutarız. Hı.
Mesela biz hep küre yapıyoruz ama bu kare gibi de olabiliyor ya da ne bileyim böyle işte paralel kenar falan,
Biraz daha mantıklı değil mi?
Hı.
yamuk, böyle şeyler de yapan çok. Ama şimdi küre var hazır elimizde. En iyisi de buyken en rahat malzemenin ilerleyebileceği seçeneği yaptık.
Hı hı.
Şöyle bakıyorum. Yani kolon seçimi yapabiliriz. Civatayla bağlantıları falan yapmayacağım. Bence gerek yok.
Hı hı. Tamam.
Yani diğerlerine daha iyi vakit ayıralım. Diğerlerine epey yaptık bağlantısı. Yani burada maksimum 30'a kadar büyüyebileceğiz. Bunun da en büyük noktası D2'si. Yani 20'lik 20'lik. Şu D kısmı 20 olacak. Bizim D1 kısmı yani tüm kalıpları baştan aşağı dediğimiz 20, 26 olacak.
Alo. Abi Modbus geliyor.
En büyük kısmı da 31 olacak.
ISO 85 değil mi? Modbus. ISO 85'ten Modbus. Tamamdır abi, sağ olasın.
Ne var ne yok kestim attım. Aynı şekilde şu altlarında faturaları var.
Hı hı.
Onların ortasında delikleri var. Bunun iticisi mesela biraz farklı olabilir. Ona bakarım. Şimdi şuralar açılı yüzey. Yani öyle de yapılabilir itici. Açılı yüzeyde konup sonra iticiyle beraber komple bir oralar finish atılabilir. Kalıba. Yani şu altyapıyı topluyorsunuz. İticileriyle falan. Sonra tekrar şuralara finish atıyorsunuz.
Hı. Dolayısıyla iticinin o yüzeyde Kavis almış oluyor. Daha lezzetli.
Aynen öyle. İtici işlemiş oluyorsunuz. Bir de dönmeyen itici falan gibi bir muhabbet vardı şöyle. D kafalı iticiler var.
Yuvarlak kafa değil mi? Şu.
Heh. Çünkü niye siz o kavisli işlediniz ya, bunun dönmemesi lazım. Böyle bir itici kullanıyorsunuz oraya da. Ekstra bir şey yok. Bağlanıp sonradan işlenme meselesi var. Burada şunu yapabiliriz. Benim şeylerde hep onu kullanmıştım. Küçük kalıplarda. Şimdi şurada plastiğim var. Tam buraya sıfır olacak şekilde. Mesela ne üçlük, hatta beşlik seçiyorum.